Sağda solda dolaşan bilgiyi beynimize girmesi için duyu organlarımızı kullanıyoruz. Bilim insanları şu an için sadece beş duyu organı icat edebildi. Görmek için gözümüzü, duymak için kulakları, koklamak için burnumuzu, dokunmak için deriyi, ön sevişme için de dilimizi. Sonuncudan emin miyiz ya? Hoş geldiniz.
Selam.
Tam olarak işiniz nedir? Ne iş yapıyorsunuz?
YouTuber'ım, oyun oynuyorum.
Ee, yani nasıl bir şey buradan para kazanılıyor mu?
Şaşırırsın ya.
Gerçekten.
Hmm.
Biz yeni girdik de bu sektöre. Parayı nereden kazanıyoruz YouTube'da?
Karışık. Bazen sen oyun oynuyorsun. Sen oyun oynarken millet geliyor az daha oyna falan diye para atıyor. Dansöze para atar gibi. Kimi zaman da oyun şirketleri geliyor bizim oyunumuzu oyna diyor. Onlar para atıyor. Kimi zaman da markalar geliyor bizim de tenceremizi tanıt oyun oynarken diyor. O zaman da tencereciden para alıyorsun.
Bu izlenmeden para, falan para kazanılıyor diyor.
Oradan az kazanılıyor YouTube'dan ya.
Ne kadardı kazanmaya başladı? Bunlar
Kaç lazım abi sana?
bilmiyorum ki.
Yani kafanda ne var aslında ona göre yardımcı olayım ben sana.
Kafamda buradan emekli olmak var. Eğer çıkarsam bu işten çok güzel olur Can Bey.
İnsanlarla konuşayım, bilim bilim tanıtayım olayından mı sıkıldın, o tarz mı?
Genel olarak. Ya o oyun oynamadan bu para kazanamaz mıyım YouTube'dan?
O yok, kazanırsın canım. Fal bakarsın, vücudun iyiyse biraz üstünü açarsın, dedeni slime'a sokabilirsin.
Fatih Altaylı nasıl kazanıyorsun?
Fatih Altay. <laughs> Kim bilir?
Beyni olan canlılar, yani bazılarımızdan bahsediyorum. Ne kadar zekalı olsak da gün sonunda zekamızın tıkandığı yerler oluyor. Yine o zamanlar zekamızı kullanıp yeni alet edevatlar geliştiriyoruz. İlk başlarda tekerleği bulduk. Hemen birkaç sene sonra da hesap makinesini. Sonra da bilgisayarı bulduk. <laughs> Ve hepimiz evde <laughs> porno izledik. Peki siz niye böyle hep gece oynuyorsunuz? Biraz gamerlık gecelik mi?
Aslında gündüz kendi kendime oynuyorum. Akşam misafirlerle oynuyorum, öyle düşün.
Orada insanlar tam olarak neyi izliyor? Muhabbetiniz mi hoşuna gidiyor, oyun oynamanız mı hoşuna gidiyor?
Psikolojik bir temeli var onun da aslında. Yani futbol izlerken şey anlarını yaşıyor musun hiç? Vur ulan ah kaçtı falan, hani ben yerinde olsaydım vururum falan.
Evet, oluyor, oluyor. Toplumsal şeylere reaksiyon verebiliyorum.
Heh, öyle düşün. Yani aslında bizim de oyun oynarken yaptığımız kararlar ve ona verdiğimiz tepkiler seyirciye yansıyor.
Peki niye oynamayı tercih etmeyip de sizi izliyorlar?
Yazıyorlar onu da bana. Ben kendim oynayınca sıkılıyorum. Seninle izleyince daha keyifli oluyor falan diyorlar. Kendi kendine eğlence üretmek biraz zor galiba. Herkes onu beceremiyor olabilir.
Evet ya, ben de hep solo oyun.